Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine toplanmış bulunmaktayız. Arkadaşlar bugün e, kum ebesi oynayacağız.
Bir, iki, üç.
Evet. Hadi arkadaşlar o zaman videoya geçiyoruz. bir, iki, üç.
İki,
Evet arkadaşlar, ebeyi taş kağıt makasla seçtik. Eren ebe oldu ve vid şey.
bir, iki, üç.
Lan dur geç geç, daha videoyu çekiyoruz geç. Evet arkadaşlar Eren orada.
Ya oğlum.
Şimdi başlıyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar baş. Arkadaşlar videoya başladık. Fazla ses çıkarmamaya çalışacağım. Çünkü sesimi duyduğu an beni bana doğru gelecek. Çünkü arkadaşlar videoyu kapatıyorum burada. Eren geliyor.
Elektrik çarpmasın.
Evet arkadaşlar ben ebe oldum. Kum ebesi benim. Erenler kaçacak. Evet başlıyorum. Kum ebesi bir, iki, üç.
Arkadaşlar şu an Muhammed ebe. Şu an Hüseyin burada. Muhammed geliyor arkadaşlar. Ebemiz burada şu an, kaydıran orada.
Merhaba arkadaşlar. Ben yanlış.
Bakıyor mu Muhammed yoksa bunu? <laughs>
Yerde biri var.
Arkadaşlar yine ebe olduk ya.
Evet arkadaşlar. E, e, yerde biri var dedim. Eren'e ebe yaptık. Dur la bir yukarı çıkak. Evet arkadaşlar, Eren ebe, videoya geçiyoruz. Arkadaşlar Eren oyuna başladı.
Bu E B S B iki üç. Direkler de var. Direkler.
Evet arkadaşlar, Eren Hüseyin'i ebeledi. Hüseyin ebe.
Hüseyin boş ver.
Hüseyin orada yine dursun. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ebe Hüseyin oldu. Kaçıyoruz. Hüseyin feribota.
Hadi. Lan şu an manyak Hüseyin kaydı kaydıraktan.
Arkadaşlar şu anda yanımda.
Amına.
Yerde biri var dese de beni yakalayamaz.
Yerde biri var mı? Son anda.
Evet arkadaşlar.
Son anda. Gerçekten. Oha koşuyor.
Arkadaşlar şu an Hüseyin bizi arıyor. Ama burada. Eren de burada. Evet arkadaşlar. Eren kaçıyor. Hüseyin kovalıyor.
Adam işine çıktı. Hüseyin.
Arkadaşlar ben burada Tahterevalli'de oturuyorum.
Bir şey var mı? Yok. Kaydırak var.
O yüzden beni gören yerde biri var dese de beni yakalayamaz. Arkadaşlar şimdi Eren geliyor buraya doğru. Eren de geldi. Şimdi kaçıyor Eren. Hüseyin burada arkadaşlar. Arkadaşlar bir gelişme olursa videoyu tekrardan açacağım. Görüşürüz. Dur dur.
Başlıyorum ya.
Evet arkadaşlar. Hüseyin yerde biri var dedi. Eren'i ebeledi. Arkadaşlar şu an acayip sıcak. Biz yanıyoruz.
Kum ebesi bir iki üç.
Evet Eren başladı oyuna.
Son Eren'den sonra şey ee, ne oldu işte su içmeye gidelim okula.
Evet arkadaşlar. Eren orada, kafasını görüyorsunuz şurada.
Ama
Eren şimdi gidiyor. Hüseyin de burada. Ben de arkadaşlar kaydıraktayım. Şimdi şuradan arkadaşlar.
yerde biri var. Hop.
Eren bana.
Önümde biri var mı? Bak dokunmak yok bana. Dokunana var ya öldürürüm.
Evet arkadaşlar. Kaçtım. Arkadaşlar ben kaçtım.
Arkadaşlar önümde birisi varsa söyle. İşte.
Arkadaşlar ben yine yerime geldim. Şu an burada bekliyoruz. Tekrardan bir gelişme olursa videoyu açacağım arkadaşlar. Burada kalın. Bekleyin. Hüseyin burada demirleri tutun diyor. Eren yukarıda arkadaşlar.
Yerde biri var.
Evet Hüseyin vardı.
Abi.
Hüseyin geç.
Su içmeye gidelim ya.
Tamam. Evet arkadaşlar biz bir mola veriyoruz.
Okula.
Ondan sonra...
Ama açık kalsın kamera. Bir kez de şey de yapalım.
Ha, tamam onu da yaparız. Evet arkadaşlar şu an parktan çıkıyoruz bisikletlerle. Çok sıcak arkadaşlar.
Su içmeye gidiyoruz.
Evet.
Azıcık su içelim sonra bisiklet sürelim.
Arkadaşlar ileride yine bir...
Sonra Hüseyin ebe olur.
Evet arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Sonra tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar. Şu an okula gidiyoruz. Eren burada. Hüseyin burada. Ben de buradayım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet Eren sendeyiz. Seni dinliyoruz.
Şu an işte bizim dün gittiğimiz okul acayip korkutucuydu.
Evet arkadaşlar.
Sizin için gittik. Bütün gücümüzü, korkumuzu yendik.
Çok korkunçtu arkadaşlar.
Sonra işte biz de dayanamayıp en sonunda gittik. Orada ne var ne yok diye.
Evet arkadaşlar.
Ama benim dediğim gerçekten doğru çıktı.
Evet. Biz Eren'e inanmamıştık. Arkadaşlar.
Videoyu izlemek için kanalımıza bakabilirsiniz. Arkadaşlar biz burada su içeceğiz, sonra tekrardan videoyu açacağız.
Sonra
Evet arkadaşlar çeşmeye geldik. Şu an şu suyu bekliyoruz.
iç yarısı ne kadar iç.
Şu, şunu da açsana. Bunu niye açmıyorsun? Bozuk mu?
Mal bu. Şuna bak. Sen
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar şimdi Eren'i bekliyoruz. Hüso'yu içti. Doydu suyuna. Arkadaşlar en sonunda ben varım ya.
Aga be.
Çok şanssızlık. Bisikletler de burada arkadaşlar.
Aman.
Benim bisikletimden gideceksin.
Arkadaşlar. Dün
Arkadaşlar başıma güneş geçmesin diye kafamı suladım.
arkadaşlar biz dün e, şeye gittik.
Çiçek gibi suladın kafanı.
Az sonra büyürüm şey.
Bir tane okula gittik. Korkunç bir okul. E, orayı şey yapmayı unutmayın.
Oh be. Ne dünya var.
O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Aa,
Acayip korkunçtu.
arkadaşlar bir şey içi içi bir hal oldu amına.
O videoyu izleyin arkadaşlar. Evet Eren burada. Evet arkadaşlar.
Kum ebesi
Ya dur oğlum daha biz videoyu yeni baş... Evet arkadaşlar biz su içmeden geldik. Şimdi Hüseyin'e be. Hüseyin başla.
Arkadaşlar ayaklarım kaygan. Çünkü su içmeye gittik. Video nerede çekiliyor onu?
Sabri, Sabri, gel beni kaydırak.
Vurayım. Vurayım. Bir kus, bir kus.
Evet arkadaşlar.
Atlayayım
Eren kaydırıyor.
Atla lan.
Hüseyin burada. Arkadaşlar.
Bakın size çok güzel bir şey göster.
Şu an Hüseyin orada da.
Yere tırmanacağım.
Evet Hüseyin buraya çıkıyor da.
Bu arada gözüm açık ol. Bilerek size göstermek için istediğim birazcık gözüm açıktı.
Evet arkadaşlar Hüseyin kendisi söyledi. İt, iftira ama neydi lan?
Göstermek için. Bilerek gerçek olsun diye şaka yapıyorum ben.
Evet arkadaşlar göstermek için. Evet gözünü açmış. Şimdi Hüseyin tekrar ebe. Başla Hüseyin. Arkadaşlar şu an.
Tekrar mı söylüyorum?
Evet. Şimdi arkadaşlar Hüseyin benim yerimi gördüğü için benim başka bir yere gitmem lazım. Evet Hüseyin başla.
Sizin geç.
Arkadaşlar gördünüz adam şuradan şuraya ışık hızında gitti. Hüseyin geç en başla biz.
Su hadi.
Tamam.
Hadi Hüseyin geç.
Arkadaşlar şu Hüseyin var ya çok kötü.
Hüseyin geç hadi ya. Seni mi bekleyeceğiz? Evet arkadaşlar Eren burada.
Yani benim bak şimdi bana nasıl koşuyor.
Hüseyin burada. Evet.
Kum ebesi bir göz.
Yani yani yani. Böyle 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 böyle.
Arkadaşlar Hüseyin geliyor. Ben başka bir yere gidiyorum. Arkadaşlar ben buradayım. Erenler falan orada. Eren geliyor arkadaşlar. Hüseyin yukarıda.
Arkadaşlar Hüseyin orada. Şu an çok yakın bana.
Nerede?
Evet, Eren parka çıktı. Hüseyin de parka gidiyor arkadaşlar.
Yerde biri var. Yok. Adam uçuyor. Oha amına. Sesler geliyor. Sesler alıyorum.
Arkadaşlar Hüseyin hemen burada.
Muhammed nerede acaba? Evet, sesler çıkıyor mu amına şu an? Arkadaşlar Muhammed'in nerede olduğunu söyleyin lütfen.
Arkadaşlar Hüseyin orada. Şu an geliyor bize. Arkadaşlar çok yakın. Arkadaşlar ben kaçtım. Eren benim yerimi belli ettiği için.
Yerde biri var mı?
Var. Ya abi. Eren'i gördünüz arkadaşlar. Ben burada oturuyorum, gidiyor. Hüseyin'i buraya çekmek için Allah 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 diye sallıyor. Neyse arkadaşlar ebe ben oldum.
Ben kamerayı tutacağım ben.
Evet arkadaşlar kamerayı Hüseyin'e teslim ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Başladı.
Şimdi ben ebeyim. Ee, kimi yakalasam bilmiyorum ama neyse biz yakalarız hadi. Başlıyoruz. Hüseyin burada bir yerde. Bak buradan. Vay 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 Demet abla hoş
Vay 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 Demet abla hoş
Lan hoş geldin.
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 Otur be.
Otur şöyle gel
Gel bana da söyle.
El el el. Yukarıdan sesler. Bak birisi koşuyor. Şu an şurada birisi var. Şurada birisi var. Neredesin bak? Bak bak sallıyor sallıyor. Yerde mi? Evet arkadaşlar.
Ben de kamera.
Ver lan. Evet arkadaşlar. Hüseyin'i bulduk. Evet Eren burada. Hayır abisi.
Kum ebesi.
Dur. Bekle. Evet arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar ben eviyim.
Hüseyin ebe oldu.
Hep sen tutuyorsun ya.
Çok üzülüyorum.
Kardeş kameraman.
Arkadaşlar nar çekesim geldi bir anda.
Evet arkadaşlar. Hüseyin şu anda başlıyor oyuna. Ve üç iki bir başlıyorsun.
üç, iki, bir.
Arkadaşlar Hüseyin oraya gitti. Hüseyin kaydı şimdi. Eren'i gördüm. Bakalım nereden çıkacak.
Vay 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 Evet abla hoş geldin. Hüseyin gelme.
Hüseyin. Arkadaşlar Hüseyin öbür tarafa gitti.
Bu Hüseyin ki arkadaş.
Ben şu an kaydıraktan çıkıyorum. Hüseyin tekrardan geliyor. Ben tekrardan geliyorum. Arkadaşlar Eren burada. Şu an aşağı indi. Ben tekrardan yukarı çıkacağım. Hüseyin tekrardan yukarı çıkıyor. Ben aşağı ineceğim.
Yani mi var?
Evet Eren vardı.
Ya arkadaş.
E, kamera kayıtlarına bakarız.
Bak.
Arkadaşlar Eren başladı. Ben şu an kaçıyorum.
Arkadaşlar arkadaşlar ses geliyor. Neredeymiş arkadaşlar?
Arkadaşlar Eren burada şu an. Ben şu an şurada durmakta güçlük çekiyorum çünkü tek elle tutmuyorum.
Muhammed nerede?
Arkadaşlar Eren geliyor.
Ses geliyor. Yerde biri var. Hüseyin çek.
<laughs> Tuttu, tamam tam demedi. Tam demedi.
Tuttu.
Tam demedi.
Ya ama bir şey değil mi?
Tuttu tam.
Var mıydı yerde?
Yerdeydi.
Evet.
Yalan söylemek yok.
Yerde miydi? Evet arkadaşlar ben yerdeydim.
Bak arkadaşlar Muhammed tam bir yalancı.
Ya yürüyün gidin. Seni de görüyorduk. Seni de görüyorduk.
Yalancı şeytan.
Neyse evet arkadaşlar kamerayı Eren'e veriyorum. Sıra Eren'de.
Ben de benim.
Ve akşam Amına koşuyor.
<laughs>
Buradan geldim. Oo, ikimiz de varız.
Evet arkadaşlar. Şimdi ikisi de olduğu için taş kağıt makas yapacaklar.
Hüseyin'le ikimiz varız.
Arkadaşlar daha demin su içmeye gittik.
Arkadaşlar ben yüzde yüz ebe olacağım.
Çok terledik.
Oğlum gene misin?
Şu gölgeye gidelim gölgeye. Evet arkadaşlar ben bisikletimi buraya koydum gölgede. Evet. Hadi taş kağıt makas yapın. Bunun kamerada gözüksün.
Arkadaşlar ben ebe olacağım eminim.
Tamam hadi.
Hadi başlayalım.
üç, iki,
Ben olacağım kesin.
Ben ebe olacağım.
hadi üç,
Ben ebe.
Yemin ediyorum ben ebe olacağım.
iki, bir, başla. Evet arkadaşlar bir sıfır. <laughs> iki sıfır Hüseyin yeniyor.
İki sıfır. Oo taş yapmıştı. Taş yapmıştı.
Beraberlik.
Yo hayır.
Taş yapmıştı insan.
Kağıt yaptı, kağıt yaptı. Evet taş yaptı ve Eren ebe
Ha ne dedim?
Su içmeye gidelim gene ya çok.
arkadaşlar. Ya yok oğlum sen zıttı aman. İkide bir su içmeye mi gideceğiz?
Oğlum çok sıcak ölüyorum.
Ya yok oğlum.
Yok oğlum ben ölüyorum.
Su içmeye mi diyorsunuz?
Evet.
Oğlum çok terledim ya.
Evet arkadaşlar biz su içmeye gidiyoruz.
kırk derece kırk.
Orada bir gölgelerde takılacağız arkadaşlar. Ondan sonra
Arkadaşlar akşam yeni bir video geliyor. Bisiklet.
arkadaşlar akşam video gelemeyebilir. Çünkü
Akşam sizin için her yere gideceğiz.
oğlum akşam değil la, her gün her gün video mu çekeceğiz?
Çekelim mi?
Ah evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi ben videoya başlattım. Erenler önden önden gitti yine. Dünkü gibi. Evet arkadaşlar şimdi Ben başka yoldan gideceğim. Erenler, e, Erenlerin ben gitmediği yoldan gideceğim. Ve e, onları kışkırtacağım. Ben yokum diye. Hadi video. Asıl video buydu. Öyle oyun falan oynadık sanki. Öyle kandırdım onları arkadaşlar. Şimdi ben gidiyorum. Onlar da okula gidecek. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar şu anda onlar oradan geçti arkadaşlar. Şimdi Hüseyin geçti. Eren nerede acaba? Arkadaşlar birbirinize nasıl ulaşacaksınız derseniz telefon numaralarımız var birbirimize. Böyle ulaşacağız. Arkadaşlar Hüseyin gitti orada ve ben de kaçıyorum. Ama Hüseyin beni görmüş oldu. Şu an. Evet, videoyu burada kapatıyorum. Sonra tekrardan başlatacağım. Arkadaşlar benim o dediğim şey arkadaşlardan kaçma videosu iptal. Ben Hüseyin okula gitti sandım. Beni bekliyormuş. Yakalandık. O yüzden video iptal. Yani kışkırtma videosu iptal. Diğer oyun videosu diye paylaşacağız artık. Evet arkadaşlar. Video bayağı bir uzun sürdü. yirmi dakika falan olmuştur. Ee, o yüzden videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Çok yorulduk hem güneş. Arkadaşlar hem güneş. Ya Yusuf bir sus. Evet arkadaşlar. Hem zaten öğle vakti çıktık biz. Çok sıcak olduğu için videoyu kapatmak zorundayız. Arkadaşlar e, bir sıkıntı çıkmazsa aksa, akşam e, shorts videosu göndereceğiz. Bize abone olmayı unutmayın.
Bin, bin abone yapalım yeter.
Arkadaşlar yine böyle oyun videoları için sizden on like istiyoruz. on like atsanız yeter bize. Arkadaşlar bu ara evet arkadaşlar yani başkaları gibi yüz bin like istemiyoruz arkadaşlar.
Yani sizi uğraştırmıyor. Abi arkadaşlar.
Biz şey biz başkaları gibi yüz bin like'çı değiliz. Siz bize on like atın. Biz devamını getiririz arkadaşlar.
Arkadaşlar hava sıcak olmasaydı size zaten videonun devamını gösterecektik.
Evet arkadaşlar. Hava çok sıcak. Akşamüstü olsa videoyu daha da uzatabilirdik. Ama arkadaşlar çok sıcak olduğu için videoyu kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Bugünün de sonuna geldik. Akşam shorts videomuz geliyor.
Evet.
Takipte kalın. Başka bildirimleri de açın arkadaşlar.
Kanala abone olmayı da unutmayın.
Evet. Ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar Hüseyin hastalandı. Arkadaşlar Hüseyin bize şaka yapmış. Kusuyormuş gibi yaptı. Saf ayağını şey oldu. Ayağına pedal geldi. Evet arkadaşlar.
Akşam güzel bir video gelecek.
Evet arkadaşlar akşam e, arkadaşlarımız da olursa şöyle bir futbol videosu gelecek arkadaşlar.
Short videosu gelecek.
Takipte kalın. Videonun da böyle videoların devamı için siz like atın, biz çekeriz.
Bay bay.
Arkadaşlar bir de bizim e, şey videomuz var. Ko e, giz korkunç okula gittik arkadaşlar. Öyle bir videomuz var.
Kanka sen dün gece kaçta?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben mis gibi de uyudum.
Evet. Arkadaşlar şimdi Hüseyin hiç uyuyamamış.
Ben hiç uyuyamadım.
Arkadaşlar ben de hiç
Ama
Ben
uyuyamadım.
bir şey diyeyim arkadaşlar.
dörtlerde falan uyudum. Beşte uyudum.
Uyurken şey oldu.
Gece beş.
Azıcık korkum geldi ama sonra yendim onu. Sonra uyudum valla.
Arkadaşlar e, akşama doğru başka arkadaşlarımız da gelecek. Onlarla beraber futbol videosu çekeceğiz. Arkadaşlar e, şu kanalımızdaki e, korkunç bir okula gitmiştik arkadaşlar. O videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.